yirmi sekizinci Bölüm. Peygamberin aşırı yüceltilmesi. Kur'an'ın anlattığı dinden uzaklaşılmasında, dinin kutsallarının aşırı yüceltilmesi önemli bir yer tutar. Dinin övdüğü peygamberleri aşırı yüceltmek bunun en önemli örneğidir. O, size melekleri ve peygamberleri Rabler edinmenizi emretmez. Siz Müslüman olduktan sonra size kafir olmayı mı emredecek? Ali İmran Suresi sekseninci Ayet. Peygamberleri dinin mantığına aykırı bir şekilde yüceltenler, yoksa sen Hazreti İsa'yı sevmiyor musun? Sen Hazreti Muhammed'i yok mu sayıyorsun tarzındaki sorularıyla, saf dinin ortaya çıkmasına çalışanları yıldırmaya çalışırlar. Kutsala saygısı olan, peygamberleri seven birçok saf insansa ne yazık ki bu sorularla gerilemektedir. Zaten kutsalı aşırı yüceltmenin hedefi de budur. Allah dışındaki ilahların hiçbirini kabul etmeyen dindar kitleye, kendi kutsallarını aşırı yüceltip, zayıf oldukları yerden yaklaşmak suretiyle dini bozmak. Hazreti İsa gibi Allah'ın sevgili bir kuluna ilahlık makamının verilmesinin Hristiyanlık dünyasındaki sonuçları ortadadır. Peygamberimizle ilgili uydurmalarsa, bu bölüme kadar gördüğümüz ve ilerideki bölümlerde göreceğimiz gibi, daha çok Peygamberimize Allah'ın yanında ikinci bir hüküm oluşturucu sıfatının verilmesiyle olmuştur. Bu yaklaşımla mezhepçi kitleler, Allah'ın vahyi olan Kur'an'da olmayan hükümleri, kendi uydurdukları veya yanlış yorumladıkları hadis ve sünnet adını verdikleri, peygambere iftiralarla dolu kitaplarda toplamışlardır. Oysa Peygamberimize Kur'an'da şunlar söyletilir. De ki, size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da, yani algılanamayanı da bilmiyorum. Ve ben size bir meleğim de demiyorum. Ben bana vahyedilenden başkasına uymam. En'am suresi ellinci ayet. Görüldüğü gibi Peygamberimiz de aynı bizim gibi vahye, yani Kur'an'a uymakla yükümlüdür. Ve bu vahiy dışında başka bir şeye uymayacağına göre bu vahiy dışında bir hüküm oluşturması da mümkün değildir. Peygambere sünnet veya hadis gibi Kur'an'ın belirtmediği başlıklarla hükümler atfedenler, uydurdukları din rağbet görsün diye Peygamberimiz hakkındaki birçok ayete aykırı yargılar ortaya atmışlardır. Peygamberleri yarıştırma. Onun elçileri arasında hiçbirini ayırt etmeyiz. Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet. Kur'an'ın bu ayetine göre bizim peygamberimizi Hazreti İbrahim'i, Hazreti Musa'yı, Hazreti Nuh'u, Hazreti İsa'yı yarıştırmamamız gerekir.
Bizim peygamberimiz en üstündür dememiz yasaktır. Musevilerin ve Hristiyanların düştükleri bu hataya, Kur'an'ın bu açık ayetine rağmen ne yazık ki düşülmüştür. Peygamberimizin sayesinde tüm insanların yaratıldığı, Peygamberimiz olmasa ne dünya ne de başka bir mekanın yaratılacağı şeklindeki meşhur uydurma, hadis kılıfıyla insanlara yutturulmuştur. Oysa Kur'an'da böyle bir ifade geçmemektedir. Peygamberimizin ham maddesinin diğer insanlardan ayrı olup nurdan yaratıldığı, Kur'an'da anlatılmayan yüzlerce mucizesinin olduğu, namaz vakitleri için adeta Allah'la pazarlık yaptığı şeklindeki uydurmalar hep peygamberi aşırı yüceltme gayretinin neticesidir. Bu yaklaşım sonucunda Peygamberimize utanç kaynağı olacak şekilde cinsel mucizeler yakıştırılmış, kişileri kötürüm etmek için beddualar ettiği iftiraları ileri sürülmüştür. Tüm bu iftiralar hep uydurulmuş hadislerle halka sunulmuştur ki, kutsala karşı gelme korkusunu içinde taşıyan ve dini az bilen halk bu uydurmaları itirazsız kabullensin. Diğer dinlerin düştüğü hataları Kur'an'da okuyup onları hem eleştirip hem de aynı hataya düşmek ne acıdır. Diğer bir uydurma hadise göre ise tüm peygamberler kıyamet günü kendi dertlerine düşmüşken Peygamberimiz ümmetim, ümmetim diyerek ümmetini düşünecektir. Bu uydurma, kaş yapayım derken göz çıkarmanın çok güzel bir örneğidir. Peygamberimizi yüceltmek isteyenler, diğer peygamberlerin bencilliği manasına gelebilecek yukarıdaki hadisi uydurmuşlardır. Bunlar, peygamberimizi diğer peygamberlerle yarıştırmakla kalmamış, bir. Hazreti Muhammed, iki. Hazreti İbrahim, üç. Hazreti Musa, dört. Hazreti İsa şeklinde diğer peygamberleri de üstünlük sırasına göre dizerek hadlerini iyice aşmışlardır. Seni sapmış bulup da doğru yola iletmedi mi? Duha suresi yedinci ayet. Bu ayete göre Peygamberimiz vahiy gelmeden önce sapmış bir haldedir. Allah'ın gönderdiği vahiy ile düzelmiştir. Allah'ın açıkça söylediği bu gerçeğe Şura suresi elli ikinci ayette de rastlıyoruz. İşte böylece sana da emrimizden bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Şura suresi elli ikinci ayet. Bazı mezhepçiler Peygamberimizin vahiy almadan önce de hak bir dine mensup olduğunu söyleyerek ayetlerle açıkça çelişmektedirler. Bu ayetlerin birinden Peygamberimizin önceden sapmış olduğu, diğerindense imanı, kitabı önceden bilmediğini anlıyoruz. Hak bir dine mensup olan nasıl imanı bilmez, nasıl kitabı bilmez, nasıl sapmış olur? Peygamberi Kur'an'da anlatıldığı gibi değil de kafalarında şekillendirdikleri gibi bulmak isteyenlerin bu çelişkilere düşmeleri hiç de sürpriz değildir. Mezhepçilerin düştükleri çelişkilerden biri de Peygamberimizin atalarında hiç putperest olmadığı ve bunun Hazreti Adem'e kadar böyle gittiği iddiasıdır.
Oysa Kur'an'dan Hazreti İbrahim'in babasının putperest olduğunu anlıyoruz. Hazreti İbrahim'in peygamberimizin atası olduğunu düşünürsek, bu iddia da dayanaksız kalır. Gerçi gelenekçi zihniyet, Hazreti İbrahim'in babasından kasıt gerçek babası değil, üvey babasıdır veya amcasıdır şeklinde saptırmalara gitmektedir. Ama Kur'an'da açıkça babası denmektedir. Bu çekiştirme, gelenekçilerin dini bozucu zihniyeti için bir delil niteliğindedir. Allah'ın peygambere övgüleri. Mezhepçilerin anlamadığı nokta, Peygamberimizin tüm bu uyduruk sözde yüceltmelere ihtiyacı olmadığıdır. Kur'an'da Allah peygamberimizi övmekte, onun üstün bir ahlak üzerinde olduğunu söylemektedir. Allah'ın kendisine elçilik görevi vermesi, kitabında kendisini övmesinden daha büyük yüceltme ne olabilir? Vahiy almadan önceki peygamberin durumu veya peygamberin atalarından birinin putperestliği, peygamberi küçültmez. Kur'an'dan herkesin kendi davranışlarından sorumlu olduğunu anlıyoruz. Ne peygamberoğlu olan yücelir, ne de kafir babası olan küçülür. Nitekim Hazreti İbrahim'in babası da peygamber babasıydı. Ama sapkınlığı Kur'an'da geçmektedir. Kişileri soyuna sopuna göre değerlendiren gelenekçi kafa, peygamberimizi de böyle değerlendirmeye kalkmış ve bu konuda uydurma hadisler türetmiştir. Bu uydurmalar Kur'an'la, gelenekçilerin bu zihniyeti İslam'la çelişmektedir. Allah peygamberimizi seçti ve ona büyük bir iyilikte bulundu. Nisa suresi yüz on üçüncü ayet. Onu güzel ve büyük bir ahlak sahibi kıldı. Kalem suresi dördüncü ayet. Onu alemlere rahmet yaptı. Enbiya suresi yüz yedinci ayet. Ve peygamberimizin tüm günahlarını bağışladı. Fetih suresi ikinci ayet. Görüldüğü gibi Kur'an'da peygamberimiz en güzel şekilde övülmektedir. Örneğin Enbiya suresi yüz yedinci ayette peygamberimizin alemlere rahmet olduğu söylenmektedir. Eğer tüm alemlerin peygamberimiz için yaratıldığı doğru olsaydı, bu da peygamberimizin alemler için rahmet oluşu gibi söylenebilirdi. Çünkü bu izah doğru olsaydı, tüm bu izahlardan daha önemli bir bilgi olurdu. Gerçek olsaydı, Kur'an bu daha da önemli olan bilgiyi, hadis gibi Kur'an'da belirtilmeyen bir kaynağa elbette bırakmaz, kendisi belirtirdi. Kıl tapınmacılığı. Allah en güzel şekilde peygamberimizi övmüşken, Kur'an'ın onay vermeyeceği kıl tapınmacılığı görüntüleri verenler, akılları sıra peygamberimize saygı göstermektedirler. Camilerde peygamberin sakalı diye bir sürü beze dolandırılıp sarılmış kılları, büyük bir tören havasında açıp halka bu kılları öptürenler, bu yazılarımızı okuduklarında elbette rahatsız olacaklardır. Onlara göre bu kıl öptürme törenleri peygamber sevgisidir. Peygambere saygıdır. Ne yazık ki peygamberin olduğu iddia edilen kılları dini bir ibadet havasında insanlara öptürme faaliyeti hala devam etmektedir.
Hristiyanlığı ikonlarından dolayı kınayanlar, benzer hurafeleri dinimize kendileri sokmuşlardır. Peygamberimiz Kur'an'da iki sıfatla anılır. Birincisi Nebi kelimesidir ve haber getiren manasındadır. Kur'an'da bu kelime aynen Farsçadan dilimize geçen peygamber kelimesi gibi yalnız Allah'tan haber getiren insanlar için kullanılmıştır. İkincisi ise resul kelimesidir ki Türkçemizdeki elçi kelimesinin karşılığıdır. Ve Kur'an'da peygamberler en çok bu kelimeyle anlatılırlar. Bu kelime aynı Türkçedeki gibi hem Allah'ın elçileri hem diğer elçilikler için kullanılır. Peygamberimizi ve diğer peygamberleri tarif ederken kullanılan bu kelimeler peygamberin nebi yani haber getirici, resul yani elçi olduğunu gösterir. Yani peygamber Allah'tan aldığı mesajı insanlara ileten kişidir. Peygamber kendinden dine yüzde bir bile bir şey katamaz. O zaman din, Allah ve peygamber ortak yapımı bir müessese olur. Peygamberimize gelen vahiy Kur'an'dır. Bunun dışındaki bir hadis, bir mezhep izahı, birinin içtihadı için dinin bir hükmü veya bir bölümüdür demek, Allah'ın olan dini Allah, peygamber ortaklığına veya Allah, mezhep imamı, peygamber ortaklığına çevirmek olur. Kısacası peygamberi doğru yere oturtmak, dini doğru kavramanın bir şartıdır. Peygamberimiz aldığı haberi yani Kur'an'ı insanlara iletmiştir. Din bu haberdir. Elçilik yani resullük, haber getiricilik yani nebilik, bu mesajı yani Kur'an'ı insanlara ulaştırmaktır. Allah'ın elçisi olmak çok büyük bir onurdur. Peygamberimiz açısından düşünürsek bir insanın milyarlarca insana öncülük etmesidir. Ne yazık ki bazıları Kur'an'dan anlaşılan bu peygamber tarifini yaptığımızda siz peygamberi çok basit görüyorsunuz demektedirler. Ne yazık ki bu davranışlarıyla bundan sonra yirmi dokuzuncu bölümde inceleyeceğimiz Hristiyanlara benzemektedirler. Peygamberler hakkında aşırıya gitmek sadece bir peygamberi Allah'ın oğlu ilan etmekle olmaz. Yalnızca Allah'ın olan dini hükümler oluşturma yetkisi, sünnet, hadis gibi süslü ve sözde peygambersever tavırlarla peygambere de veriliyorsa o da dinde bir sapmadır. Güdülen sürü olmayalım. Biz peygamberi aşırı ve Kur'an'a aykırı yaklaşımlarla yüceltmeyelim diye feryat ederken, ne yazık ki birçok tarikatta evliya, şeyh, ulema gibi yaftalar yapıştırılmış adamlar bile putlaştırılmaktadır.
Peygamberin bile aşırı yüceltilmemesi gerekir dedikten sonra herhalde bunlar için ilave bir açıklamaya gerek yoktur. Bakara suresi yüz dördüncü ayete değinerek bu konuyu bitirmek istiyoruz. Bakara suresi yüz dörtte, Ey iman sahipleri! Ra'ina yani bizi çobanın sürüyü güttüğü gibi güt demeyin denmektedir. Bu ayette peygambere bile ra'ina denmesi yasaklanmaktadır. Kur'an toplumun sürü, bireyin ise onların güdücüsü olmasını istememektedir. Buna karşın tarikatlardaki uygulamalar ve mezhep bağlılığında birçok zaman sürü psikolojisi hakimdir. Kur'an'ın insanı, düşünen, akleden, Allah'ın mesajı Kur'an'a sıkı sıkıya sarılan, peygamberi canından çok seven fakat Kur'an'ı aykırı yüceltmeyen, Allah'ın hüküm yetkisini hiçbir kişiye paylaştırmayan insandır. Müslümanların görevi Allah'ı, Kur'an'ı, peygamberi tam yerli yerine oturtmaktır. Allah'ın yetkisinde olan hüküm koymayı, kutsal olanı istismar ederek peygambere verenler, daha sonra uydurdukları hadislerin sahibini peygamber olarak göstermiş, böylece dini bozmuşlardır. Dini bozmada kullanılan araç peygamber olunca, Kur'an'la ters düşen hadisler uydurulmuş, her şeyin peygamberimiz için yaratıldığı şeklinde saçma iddialar, peygamberleri yarıştırmak gibi haddini bilmezlikler olmuştur. Hiç şüpheniz olmasın ki, nasıl kendisi hakkındaki aşırı izahları görse en çok kızan Hazreti İsa olacaksa, Kur'an'ın ruhuna aykırı şekilde kendisi hakkında uydurulan hadisleri, Allah'la Miraç'ta pazarlık ettirmeleri görse, bunları uyduranları ilk kınayan, bu hadis kitaplarını ilk yakan Peygamberimiz olurdu. Bölüm sonu.